Geçenlerde Karayip Korsanları serisinin yeni bir filminin geleceğinden bahsettiğim bir video atmıştım. O zamanlar şöyle söylentiler vardı. Karayip Korsanları'nın altıncı filminde Jack Sparrow olmayacak. Onun yerine Margot Robbie başrol olarak devam edecek. Ve Jack Sparrow karakteri tamamen bir kenara itilecek. İşte o günlerde söylentiler bu şekildeydi. Ben de bu söylentiler üzerine bir video çekmiş ve bunların söylenti olduğunu henüz kesin olmadığını bildirmiştim. Fakat bunların söylenti olduğunu kesin bir şekilde belirtmeme rağmen yeni filmde Jack Sparrow'un olmayacağını duymak hayranları çok sinirlendirmişti. Benim o çektiğim videonun altına dahi bir sürü yorum geldi. Jack Sparrow olmazsa yeni Karayip Korsanları filmlerini izlemem diye. Neyse, o günlerde söylentiler o yöndeydi ama bugün elimizde kesin bilgiler var. Gelin anlatayım sizlere. Karayip Korsanları'nın yeni filmi nasıl olacak? iki bin üç yılında vizyona giren, ilk filmiyle kısa zamanda fenomenleşen Karayip Korsanları serisinin en son filmi iki bin on yedide beşinci film olarak çıkmıştı. Bu seri en son iki bin on yedide gelmişti karşımıza. Ve seri toplamda bugüne kadar dört buçuk milyar doların üzerinde hasılata ulaştı. Fakat her ne kadar bu hasılat çok yüksek görünse de ilk üç filmin ardından gelen yapımlar hem eleştirel başarı hem de hasılat başarısı açısından düşüklerdi. Bu durumda serinin asıl sahibi Disney pek mutlu olmadı. Ama yine de Disney'in Karayip Korsanları serisinden vazgeçmeye niyeti yoktu. Disney bu seriden vazgeçmek yerine Karayip Korsanları serisini canlandıracak yeni çözüm arayışlarına girişti. Ve en sonunda da Disney kararını verdi. Karayip Korsanları'nın gelecek olan yeni filmi altıncı film olmayacak. Disney altıncı film yerine Karayip Korsanları evreninde geçen bir spin-off filmi çekecek. Diğer filmlere benzer konseptte olsa da eski seriyle hiçbir bağlantısı olmayacak bu filmin. Yeni bir öyküyü yeni karakterlerle anlatacak bu spin-off filmi. Hem de başrolde çok heyecan verici bir isim olacak. Son yılların en popüler oyuncularından olan ve de önceden Karayip Korsanları altı filminde Jack'in yerini alacağı düşünülen Margot Robbie, bu tanıdık evrenin yeni baş kahramanına hayat verecek. Yani anlaşılan Margot Robbie, Jack Sparrow'un yerine gelen bir karakter değil. Onun yerine spin-off filminde yer alacak kendisi. Yani serinin yan filminde oynayacak. Gelecek olan Karayip Korsanları spin-off filminde kaleme alacak senarist belli oldu. Margot Robbie'nin Birds of Prey filminde de beraber çalıştığı Christina Hodson yeni filmin senaristliğini yapacak. Ben Birds of Prey filmini izlemedim. Ama umarım bu senarist ortaya iyi bir iş çıkartır. Ayrıca şunu da umarım. Bu spin-off filmini inşallah iyi yapabilirler. Bu spin-off filmini iyi yapsınlar ki seri eski kalitesini tekrar kazanabilsin. Margot Robbie çok iyi bir oyuncu. Ondan şüphem yok. Tek sorun filmin hikayesinin iyi olmasıdır bana kalırsa. Yani umarım iyi olur. Ayrıca filmin çıkış tarihi de iki bin yirmi iki veya iki bin yirmi üç olarak düşünülüyor. Yani bizim Karayip Korsanları'na dair bir içerik görmemiz yaklaşık iki üç yılımızı alacak. Öğrendik ki Karayip Korsanları'nın bir yan filmi geliyor. Peki ya orijinal serinin devamı gelecek mi dersiniz?
Evet, o da gelecek. Söylentilere göre Jack Sparrow altıncı filmde olmayacaktı. Onun yerine Margot Robbie gelecekti. Ama o oyuncunun da tamamen ayrı bir yan filmde oynayacağını düşünürsek, büyük ihtimalle Karayip Korsanları'nın altıncı filminde Jack Sparrow kesinlikle yer alacak. Ek olarak Karayip Korsanları altı filminin senaristi de büyük ihtimalle Shrek serisinin yaratıcısı ve Çernobil dizisinin yazarı olacak. Video boyunca anlattığım şeylere inanmıyor olabilirsiniz. İnansanız bile ben yine de kendimi destekleyen bir kişiyi daha göstereyim sizlere. Aranızda Dost Kayaoğlu'nu tanıyanlar var mıdır bilmiyorum. Kendisi benim idolümdür. Geçenlerde kendisi bir canlı yayın açtı ve benim sizlere söylediğim şeylerin aynısını o da söyledi. Gelin bir de benim söylediğim şeyleri otuz saniyeliğine de olsa Dost Kayaoğlu'ndan dinleyelim.
Karayip Korsanları altı geliyormuş abi. Jack Sparrow olmadan YouTube'dan bir video vardı. Yok, e, şöyle Karayip Korsanları'nın bir şey versiyonu geliyordu. Ee, hani kadın versiyonu diyelim. Ana karakter ana karakterin Margot Robbie'nin oynadığı bir versiyon geliyordu ama spin-off o. Asıl Jack Sparrow'lu Karayip Korsanları'nın bir filmi daha gelecek diye biliyorum ben. Ama
Dost Kayaoğlu'ndan da onay aldığımıza göre artık videomuzu bitirebiliriz. Umarım Karayip Korsanları serisinin devamı da ilk üç film kadar güzel olabilir. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.